Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Süper Lig'in 30. haftasında oynanacak karşılaşmaların öncesini değerlendireceğiz. Bu videomuzu izleyen tüm izleyicilerimizden ve taraftarlardan kanalımıza abone olmalarına, tüm videolarımıza beğeni ve yorum yapmalarını, ayrıca kanalımızda aktif olan katıl butonuna destek vermelerini rica ediyoruz. Furkan hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum Metehan. İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler. Süper Lig'de bayağı zorlu bir hafta olacak. Hani son 5 hafta kaldığı için birçok takımın da ligde kalma, şampiyonluk, Avrupa Ligi'ne gitme derdi var.
Avrupa Ligi.
Hafta Cuma günü başlıyor.
Hı hı.
Denizlispor kendi evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak. Denizlispor'un hala hani ligde kalması garanti değil. Maç kazanması gerekiyor. Gaziantep biraz daha rahat durumda ama orada da dün gene bir arıza çıktı. Twumasi izinsiz olarak takımı terk etti. Benim sözleşmem bitti diyerek, kiralıktı biliyorsun Alaves'den bu yıl.
Hı hı. Ama nedeni aslında bence şey değil. Hani sözleşmesinin bitmesi değil. Takımdaki Sumudica'nın ona olan davranışı.
Sürekli yedek bırakılmasından dolayı mı diyorsun?
Aynen. Geçen hafta da biliyorsun bir anda oyundan alıp Güray girdi oyuna. Yani orada Tuğmas'ın çıkmaması gerekiyordu biliyorsun.
Aynen. Nasıl bir maç bekliyorsun? Şimdi Denizlispor'un daha çok hani galibiyete ihtiyacı var.
Hı hı.
Ama Gaziantep FK da hani buradan bir puan koparırsa kârdır düşüncesiyle çıkacaktır. Nasıl bir maç olur? Hani ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Ya geçen hafta Denizlispor bana göre kendi ayağına sıktı. Deplasmanda 2-0 öndeydi ve maç 2-2 bitti. Bir de direkt rakibiydi Çaykur Rizespor.
Aynen.
Eğer o maçı kazansaydı Denizlispor şu anda 34 puan olacaktı ve gayet rahat olacaktı ve düşme hattıyla 6 puanlık bir fark oluşacaktı. Kaleci Tolga oynamaya başladığından beri Denizlispor 2 maçta <laughs> 7 gol yedi. Yani biz bunu her hafta söylüyoruz. Daha çok sen söyledin. Tolga'nın bu iş sezon sonuna kadar zor gidecek gibi duruyor. Bir de zaten Denizlispor Rodallega'ya bakıyorsun mesela. Önceki Rodallega gibi değil hücum anlamında.
Bu sene 6 golü var sadece. Ya 6 ya 7.
Çok az golü var. Yani böyle öyle özlediğimiz, beklediğimiz gollerini atamıyor Rodallega ve performansı da yok. Onun dışında Bülent Uygun da zaten performans olarak şu an düşük durumda. Bunu hep zaten söyledik. Ben bu maçta çok zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Şimdi Twumasi gitti Gaziantep'te. Artık Sumudica Kenan Özer'le baş başa kaldı. Ben bunu hep söylüyorum. Kenan Özer takımda oynata oynata Twumasi'yi kaçırdı.
Aynen.
Mudat iyileşmişti ama ben Mudat'ı hep söyledim ligler başladığı zamanda da dönebilmesi kolay değil demiştim. Zaten kadroya da girmiyor. Ben gollü bir maç olur diyorum. Sonuç anlamında da Denizlispor'un en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Yani Denizlispor kötü belki evet ama karşısında daha kötü bir Sumudica ve takım var.
Ben iki takımdan da gol bekliyorum.
Hı hı.
Cumartesi oynanacak maçlara geçelim. Çok önemli bir mücadele.
Kesinlikle.
Bir yanda ligde kalma derdiyle uğraşan Ankaragücü, diğer tarafta Avrupa Ligi'ni kovalayan Alanyaspor.
Hı hı.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Ankaragücü'nde çok önemli bir eksiklik var. Gerson Rodriguez yok. Çok kritik bir eksiklik.
Kırmızı kart gördü geçen hafta. Evet kesinlikle.
Senin yorumun ne olur? Bir de tecrübeli isim Sedat Ağçay da yok.
Evet.
Kaptan oynayamayacak. Ben Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum ve ayrıca geçen hafta Göztepe deplasmanında 3 gol yiyen Alanyaspor'un Erol Bulut'un ben oyuncuların kulağını çektiğini düşünüyorum hafta içi.
Hı hı. Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Şimdi şöyle, geçen hafta dediğin gibi Ankaragücü'nde Rodriguez kırmızı kart gördü. Devre arasında takıma gelen en iyi oyunculardan birisi, en iyi transfer.
Evet.
Dinamo Kiev'den geldi zaten. Altyapısı geçmişi belli. Ankaragücü'nün şiddetle galibiyete ihtiyacı var. Puanlara ihtiyacı var demiyorum. Puana da ihtiyacı var demiyorum. Galibiyete ihtiyacı var artık. Ankaragücü'nün şu an 30. hafta ve 31. haftadaki maçlarını net bir şekilde kazanması gerekiyor ve puanını 31 yapması lazım.
Tabii.
Eğer yapamazsa zaten düşecek ki zaten biz söylüyoruz, bize göre Ankaragücü zaten düştü diyoruz. Onun dışında Alanyaspor geçen hafta 3-3 berabere kaldı. Papis ise Alanyaspor tarihine geçti. En çok yabancı oyuncu oldu.
En çok gol atan yabancı oldu.
Gol atan yabancı oyuncu oldu. Aynen. Biraz önce şey söyledin, Erol Bulut dedin takımdaki oyuncuların kulağını çekmiştir de 3-3'lük beraberlikten sonra ama
Çünkü Göztepe maçından sonra bir açıklama yaptı. Bizim 3 gol yememiz bize hiç yakışmadı diye.
onu söyledi ama ben Alanyaspor'da hala kafalarının Türkiye Kupası finalinde olduğunu düşünüyorum. Yani takım bence tamamen oraya odaklanmış durumda. Hani ligdeki durumuna çok fazla böyle çaba sarf ettiklerini düşünmüyorum. Şimdi bakıyorsun puan farkı kaç? 7 puanlık bir fark var. Şimdi Alanyaspor'un oraya kalması da zor baktığın zaman da aslında. O yüzden Alanyaspor da bence bunun bilincinde ve tamamen Türkiye Kupası finaline odaklanmış durumdalar. Ben öyle düşünüyorum.
Bu maçta pek görüşün ne? Bu maçla alakalı.
Ben bu maçta çok gollü maç olur diyorum. Ya Ankaragücü zaten artık bu saatten sonra saldıracak.
İki taraftan da bekliyor musun? Tabii.
Ankaragücü'nün artık kaybedecek hiçbir şey kalmadı.
Bekleme şansı yok Ankaragücü'nün.
Aynen.
Anca golü bulup üstüne yatmaya çalışacak.
Alanyaspor'da zaten kapalı oynayan bir takım değil. Durum ne olursa olsun ve rahatlıkla gol bulabilen bir takım ki Papis Cisse, Efecan gibi oyuncular varken Alanyaspor Ankaragücü karşısında rahatlıkla 1-2 gol bulabilecek kapasiteye sahip. Ben çok gollü bir maç olur diyorum. Şöyle 3-2, 3-1, 2-2 bir sonuç bekliyorum. Ama sonuç anlamında bir şey söyleyemiyorum.
Ben Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ayrıca şunu da söyleyelim. Biz bir iddaa programı değiliz. Bazı izleyiciler hani iddaa programı ile ilgili bazı görüşler belirtiyorlar.
Aynen.
İşte niye oranlar yok, niye işte fikstür program yok diye. Biz bir iddaa programı değiliz. Biz bir spor programıyız. Ligleri, maçları konuşuyoruz. Normal spor programı şeyinde, formatında.
Aynen.
Sonunda sadece kendi görüşümüzü belirtiyoruz. Yani maç şöyle olur, bu takım daha yakın galibiyete, bu kadar. Yani bir iddaa programı değiliz kesinlikle. Bunu tekrardan belirtelim.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç çok kritik bir maç.
Kesinlikle.
Cumartesi akşamı küme düşme hattını çok yakından ilgilendiren Yeni Malatyaspor kendi evinde Gençler Birliği'ni ağırlayacak.
Aynen öyle.
Son 2 haftadır toparlanan bir Yeni Malatyaspor var. Ama bu maçta Gökhan Töre'den yararlanamayacaklar.
Kesinlikle.
Çok önemli bir eksiklik. Gençler Birliği'nde ise Hamza Hamzaoğlu garip işler yapmaya devam ediyor. Hani yabancı oyuncular hakikaten takmış durumda. O bizim ilk geldiğinde dediğimiz durum şu an ortaya çıkıyor.
Hep söylediğimiz konu.
Bu maçta Yeni Malatyaspor cephesinin bir tepkisi var. Kayseri bölgesi hakemi atandı bu maça Abdülkadir Bitigen.
Hı hı.
Ve Yeni Malatyaspor'un da Kayserispor biliyorsun ciddi rakiplerinden biri ligde kalma yolunda.
Evet.
Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Yeni Malatyaspor'u galibiyete daha yakın görüyorum kendi evinde.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur? Çünkü Hamza Hamzaoğlu elindeki iyi kadroyu mundar ediyor. Sen ne söylersin?
Ben ilk önce senin söylemiş olduğun hakem konusuna vurgu yapacağım. Ardından da sana bir soru soracağım maçla ilgili. Şimdi bu hakem atamalarındaki Malatyaspor tarafının yapmış olduğu açıklama bence çok yanlış bir açıklama. Ya şimdi yok, yandı, o ayrı.
Ama geçen hafta canı çok yandı ya hakemden Malatyaspor'un.
Yandı. Zaten onu zaten söyledik. Malatyaspor'un hakkı yenildi orada.
Tabii Fenerbahçe maçında.
O ayrı da hani Kayseri tarafından hakem verilmesi falan diye hani böyle İşin içine girdiğin zaman da çok fazla neden bulabilirsin hani futbolla ilgili.
Tabii.
O yüzden hani ben bunların doğru olmadığını düşünüyorum ama zaten tepkisini göstersin Yeni Malatyaspor yönetimi ve takımı. Neden dersen geçen hafta Fenerbahçe maçında hakkı yenildi. Bunu hep söyledik sonuç değerlendirmesinde de. Ardından sana şunu soracağım. Sence Yeni Malatyaspor eğer bu maçı kazanırsa Hamza Hamzaoğlu ile yollar ayrılır mı? Bana göre %85, %90 ayrılır.
Zaten ayrılması gerekiyor. Elinde cidden iyi bir kadro var ama bu kadroyu hiç kullanamıyor.
Aynen. Ya ben Gençlerbirliği Başkanı Murat Cavcav'ı da anlayamadım. Ya kardeşim bu kadar mı yanlış hatalar yapılır?
Ya zaten
Mustafa Kaplan. Onu da geçtim zaten mali olarak batırdı kulübü İlhan Cavcav'dan sonra.
babasının paralarını bitirdi neredeyse.
Aynen.
Rahmetli İlhan Cavcav'ın bıraktığı mirası yedi bitirdi.
Kesinlikle. Onun dışında Hamza Hamzaoğlu geldi. Zaten dedik geldiği zamanda. Eğer yabancı oyuncularla takışırsa Gençler Birliği'nin hazin sonu olabilir demiştik. Şu anda hazin sona doğru gidiyor.
Aynen öyle.
Eğer Yeni Malatyaspor bu maçı kazanırsa ya gerçekten Gençlerbirliği ciddi anlamda o sıkıntı yaşayacak ki kazanırsa zaten Hamza Hamzaoğlu gider bence.
Ben de öyle düşünüyorum.
Gerçi bu saatten sonra gitse ne olur ki? Bir faydası kalmıyor.
4 maç kalacak ama oraya bir şok etkisi yaratacak hoca gelir yani mecbur.
Aynen.
Çünkü Gençlerbirliği hiç iyi gitmiyor. Kasımpaşa maçında da çok kötü oynadılar.
Kesinlikle. Çok kötü oynadılar. Ya Mas Şehircens oyuna girmiyor kardeşim.
Bir de
Yani Sefa Yılmaz giriyor. Onun dışında garip garip Türk oyuncular giriyor oyuna. Ya bu oyuncuların ne işi var sahada ben anlayamıyorum.
aynen katılıyorum sana. Peki sen nasıl bir maç bekliyorsun? Gençler Birliği'nde de Yasin Pehlivan yok.
Aynen olsan olur olmasan olur diyorum ben.
Yani katılıyorum sana. Ben Yeni Malatyaspor'un galibiyete daha yakın görüyorum.
Ben de Yeni Malatyaspor'un en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Hatta galibiyette de %60 %40 diyorum.
Bir diğer mücadeleye geçelim. Bu maç çok kritik bir maç.
Kesinlikle.
Ligde son 11 haftadır yenilmeyen Antalyaspor kendi evinde Başakşehir'i ağırlayacak lideri. Antalyaspor'da Hakan Özmert, Başakşehir'de de Visca, Aleksic ve Mahmut yok.
En önemli 3 tane oyuncu yok.
Cezalı olmalarından dolayı ve Visca tam 95 maç sonra bir maç kaçıracak.
Cezalı durum. Aynen.
Hani ilk defa maç kaçırıyor çok uzun bir aranın ardından.
Neredeyse 3 sene yani.
Aynen öyle. Nasıl bir maç bekliyorsun? Hani Galatasaray'la Trabzonspor'un oynayacağı haftada Başakşehir için bu zorlu deplasmanda ben bir puanın da kötü olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ben Trabzon'un takılma ihtimalini yüksek görüyorum Galatasaray'a.
Hı hı. Yenemiyorsan yenilme. Hı hı.
Senin yorumun ne olur? Podolski ve Sinan bu maçta çok yüksek ihtimal oynayacaklar bu arada.
Ben de düşünüyorum aynen.
Geçen hafta sakatlıklarından dolayı oynayamadılar.
Hı hı.
Bana Antalyaspor da gol bulur gibi geliyor. Ama ben Başakşehir'i bir adım önde görüyorum.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Ya ben şimdi bu maça baktığım zaman da hemen 2 hafta önceki maçı da bakıyorum. Ankaragücü Başakşehir maçına. Başakşehir o maçta bile çok zorlandı.
Evet.
Eksiği de yoktu. 1-0 geriye düştü, 2-1'de 2-1'e çevirdi. Şimdi bu maça baktığım zaman da Ankaragücü'nden çok daha iyi bir takım var. Antalyaspor ve tam tersi de Başakşehir'de net 3 tane oyuncu yok. Mahmut, Aleksic, Edin Visca. Şimdi bu oyuncular yokken Başakşehir'in şansı gerçekten bayağı bir zora giriyor. Bana göre Antalyaspor bu maçtan en kötü bir puan alacak diyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim, zaten Galatasaray maçına da geleceğiz. Ben Trabzonspor'un da orada puan kaybedeceğini düşünüyorum zaten.
Bana göre bu haftanın karlı takımı Galatasaray olacak gibi duruyor. Yani eğer yenerse tabii. Yani beraber biterse karlı olmayacak. Ama yenerse karlı olacak. Bana göre Başakşehir bu maçtan galibiyetle ayrılamayacak. Çünkü yani takımın en değerli oyuncusu zaten Visca.
Aynen.
Defanstan ileri çıktığın zaman da ön libero'da zaten Mahmut. Mahmut olmadığı zaman da Mehmet Topal falan oynarsa zaten Başakşehir'in durumu içler acısı olacak.
Gulbrandsen'i bekliyor musun Visca'nın yerine?
Gulbrandsen sağ tarafta kesinlikle oynayacaktır ilk 11'de. Mecbur başlayacak zaten.
Ya açıkçası
Robinho geçen hafta rezaletti. Bunu söyledik. Robinho başlamaması lazım dedik.
evet, çok kötü oynadı.
Çünkü Robinho sezon genelinde zaten kötüydü. Gulbrandsen oynaması lazım. Oynatmadı. Artık bu maçta oynatması lazım. Ya oynasa da ben Başakşehir'in kazanabileceğine inanmıyorum. Çok zor bir maç ve
Bu maç bana göre Başakşehir'in kalan maçları içinde en zor maçı.
ışık tutacak bir de.
En zor maçı, bir de eksikleri de eklersek hani açık ara en zor maçı.
Aynen. Hı hı.
Bu maçı kazanırsa şampiyon olur Başakşehir.
Kesinlikle. Ya Başakşehir
Galatasaray maçından daha önemli bu maç kendi adına.
kesinlikle, çünkü oyuncular yok bir kere başta 3 tane.
Bir de Trabzon Ankaragücü'ne takılmıştı ya ondan bir gün önce.
Aynen.
O maça bir puan da en azından kötü olmaz mantığıyla çıktılar ama bu maçı kazanmaları şart artık.
Hı hı. Ya şöyleydi aslında, Başakşehir o maça öyle o mantaliteyle bakmayacaktı.
Ama Okan Buruk öyle başladı maça.
Yok işte hata.
Çok defansif başladı.
Hata işte. Neden hata? Çünkü biliyor ki haftaya Galatasaray Trabzonspor maçı var.
Aynen.
Ne olacak? Başakşehir kazansaydı Galatasaray maçını şu an 62 olacaktı. 4 puan.
Tabii.
Antalyaspor maçında o kredi kullanacaktı. Bir hafta ileri atmak niye avantaj olmasın?
Aynen öyle.
Şimdi atıyorum ligin bitmesine bir hafta kala sen maçı kaybettiğin zaman ne olacak?
Tabii.
Trabzon kazandığı zaman otomatikman şampiyon Trabzonspor olacak işte.
Geri düşüyorsun. Aynen öyle.
O yüzden Okan Buruk'un büyük hatası oldu. Ben Antalyaspor'un en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Çok zor bir maç.
Cumartesi akşamı son olarak Kadıköy'de Fenerbahçe Göztepe maçı var.
Hı hı.
O karşılaşmayı konuşalım. Fenerbahçe'de Garry Rodrigues oynamayacak.
Evet.
Zaten bu sezon çoğu zaman yoktu.
Yoklar oynuyor.
Hep arazi oldu. Hani piyasada yoktu.
Hı hı.
Göztepe'de hani şu korona arasından sonra gördüğüm kadarıyla ligin şu an hani mücadele anlamında en zayıf takımı Göztepe bence. Bilmiyorum sen ne dersin ama kadro kalitesine göre söylüyorum bunu.
Hı hı.
Göztepe'nin iyi bir kadrosu var ama oyuncularda inanılmaz bir salmışlık var şu an. Böyle hani boş vermişlik var.
Hı hı.
Fenerbahçe ise geçen hafta Yeni Malatya maçında bir şekilde kazanmayı başardı. Aynı Kayseri maçında olduğu gibi. Ben Göztepe'nin bu salmışlığından, rahatlığından dolayı İlhan Palut'a da çok büyük tepkiler var ki İlhan Palut da Hatayspor'daki halinde değil maalesef Göztepe'de.
Hı hı.
Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Senin yorumun ne olur? Emre bir 45 dakika bile oynasa Fenerbahçe bu maçı alır bence. Sen ne söylersin?
Ya şimdi ben Göztepe için bir şey söyleyemiyorum. Hani oyuncuların salmışlığı veya İlhan Palut'un form düşüklüğünü. Çünkü araya korona süreci girdi. Bir
Ya bir de takım içi gruplaşma da var Göztepe'de. Özellikle başını Halil'in çektiği bir grup. Halil, Serdar ve Alparslan.
tam hı hı. Şimdi Göztepe bir korona süreci oldu. Korona sürecinin ardından da zaten takımda bir hedef yok. Yani ne düşme ne Avrupa Ligi. Hedef de olmayınca takımdaki oyuncular gayet rahatlar. O yüzden hani 3 aylık aranın ardından böyle performans düşüklüğünün olmasını ben yadırgamıyorum. Özellikle Göztepe gibi takımlarda, işte atıyorum Antalyaspor, Gaziantep gibi takımlarda ki Gaziantep'te de mesela bunu görebiliyoruz. Gerçi orada farklı sorunlar da var. Onun dışında Fenerbahçe 3-2 geçen hafta kazandı ama Fenerbahçe oyunu zaten hiçbir şekilde tatmin etmiyor.
İlk yarı 0-0 bittiğinde Fenerbahçe'nin ilk yarı pozisyonu yoktu Yeni Malatyaspor maçında.
Aynen.
10 kişiden sonra biraz pozisyonlar gelmeye başladı. Onun dışında zaten hakem de yaktı o maçta Yeni Malatyaspor'u. Fenerbahçe'nin galibiyeti biraz şans oldu diyorum ben. Bu maçta ben yine gollü bir maç bekliyorum. Göztepe'de özellikle yani Serdar'ın işte onun dışında Kamil Wilczek oynarsa tabii Kamil Wilczek'in çok etkili olabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin savunması zaten rezalet durumda.
Göztepe'nin savunması da kötü ama.
Aynı şekilde Göztepe'nin savunması da zaten rezalet durumda.
Evet.
O yüzden çok gollü bir maç bekliyorum ben bu maçta da.
Alparslan tek başına cebelleşmeye çalışıyordu ki Vedat Muriç'le Alparslan'ın eşleşmesi de bayağı sağlam olacak.
Aynen.
Hani iki tane güçlü oyuncu.
Ki peki bu eşleşmede sen kimi ön planda görüyorsun? Ben kuşkusuz Alparslan'ı ön planda görüyorum.
Şimdi şöyle, Vedat bence Fenerbahçe'ye göre iyi gol attı Fenerbahçe'de oynamasına rağmen. Çünkü Fenerbahçe'de kanat oyuncusu yok. Rize'nin geçen seneki kanat oyuncuları Fenerbahçe'den iyiydi. Umar, Samudio, Atıf.
Hı hı.
Hani çok geniş bir kanat rotasyonu vardı.
Hı hı.
Fenerbahçe'de Rodriguez, Tolga Ciğerci sol açık oynadı bu sezon düşün.
Aynen o var zaten.
Ozan sağ açık oynadı.
Fenerbahçe aynen.
Vedat iyi bir oyuncu. Vedat Trabzon'da olsaydı Sörloth kadar gol atardı. Ben söylüyorum onu.
Yok zaten Vedat kötü demiyoruz. Sadece çok fazla abartılmaya gerek yok diyoruz.
Ya ama
Fenerbahçe'de zaten kanat oyuncuları yok. Bunu zaten hep söyledik.
yok. Kanatsız oynuyor Fenerbahçe.
Ya Dirar vardı. Dirar şimdi şöyle kanat oyuncusu aslında var.
Bek de yok.
Kim var? Dirar vardı ama Dirar sezon başında hep sol bekte oynamaktan adam köreldi artık.
Ya Dirar'ın hücum yönü ama çok zayıf. Sıfır yani. Açıkta oynadığında da yok.
Ya şöyle zaten Fenerbahçe'nin yani kadrosuna baktığın zaman da bölge olarak kanatlar özellikle hep çakma oyuncular var.
Aynen.
Yani net bir şekilde böyle atıyorum daha önceden kim vardı mesela Fenerbahçe'de? Sol tarafta Miroslav Stoch vardı. Örnek veriyorum sana. Net bir açık oyuncusuydu. Sağ tarafta kim vardı mesela? Mehmet Topuz oynayabiliyordu. Belki o da net bir oyuncu değildi ama şu anki oyuncuların hepsinden çok daha iyi asist ve gol özelliği vardı.
Ya Fenerbahçe'ye gelen en iyi kanat oyuncusu Nani'ydi. Onu da mundar ettiler zaten. Vitor Pereira mundar etti biliyorsun.
Kimi diyorsun?
Nani.
Ha, Nani diyorsun. Nani sola çıktı zaten o zaman da.
Aynen.
Evet, iki kanatta da oynayabiliyordu.
Lazar Markovic iyi bir oyuncuydu ama onun devamlılığı sıfırdı.
O da çok sakatlık. Aynen.
Volkan Şen'i hiç kullanamadı mesela Fenerbahçe.
Ya Volkan Şen aslında Fenerbahçe çok kullandı Volkan Şen'i de.
Bursa'dan geldiği sezon muazzamdı.
Volkan Şen son toplardaki o beceriksizliğinden dolayı Fenerbahçe'de kalamadı maalesef.
Yok, ilk geldiği sezon 20. haftada 11 oynamaya başladı. Düşün yani.
Hı hı.
Alper Potuk'u bile kanatta kullandılar. Volkan'a hiç şans vermediler.
Aynen.
Sen Fenerbahçe tarafında mısın?
Biz yok, ben Fenerbahçe tarafında <laughs> değilim. Ben çok gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Ben bu Fenerbahçe hayatta güvenmem. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe şu anda affedersin Şanlıurfaspor'la oynasa ben Fenerbahçe kazanır diyemem. Ya Fenerbahçe'nin ilk yarıdaki maçını izledik. Yani Yeni Malatyaspor maçının ilk yarısını izledik. Ya takım takım değil yani. Ya ne söyleyeyim?
Ya ben Göztepe'nin...
Ali Koç da saçmalamaya başladı yine. 5-6 tane oyuncuyla anlaştık diyor. İşte onun dışında yeni yaptı açıklamayı, dün yapıldı. Onun dışında işte futbolda artık diyor Fenerbahçe mesela önceden işte Guize'yi getirdi. La Liga gol kralını diyor. Şimdi La Liga gol kralını getirmen artık imkansız diyor.
Tabii canım.
Zaten en kötü oyuncunun alacağı para 3,5 milyon eurodan başı altına inmiyorlar diyor. Zaten bu paralar kalmadı diyor. Bir de sana şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe taraftarı sürekli işte Mesut Özil diyor, Mesut Özil diyor. Onunla ilgili de açıklama yaptı. Dedi ki bizim zaten paramız ona yetmez dedi. 12 milyon euro alıyor Arsenal'den. Eğer Fenerbahçe'yi seviyorsa, gerçek Fenerbahçeli ise indirim yapar, anlaşır. Gene veririz diyor ama şimdi şöyle söylüyor. 12 milyon eurodan 6'ya 4'e inse gene o paraları veremeyiz diyor.
Tabii imkansız.
Sen iki takımdan da gol bekliyorsun o zaman.
İki takımdan da gol bekliyorum. Gollü bir maç olur diyorum.
Ben Fenerbahçe tarafındayım.
Hı hı.
Göztepe'nin vurdum duymaz durumundan dolayı oyuncu kadrosunun.
Bakalım nasıl olacak.
Pazar günü oynanacak maçlara geçelim. Kasımpaşa kendi evinde Sivasspor'u ağırlayacak.
Hı hı.
Son 5 maçını da kazandı Kasımpaşa ve şu an freni boşalmış kamyon gibi geliyor. Özellikle Endongala, Mame Baba, Koita çok formdalar.
Tam onu diyecektim ben de. Golünü attı son dakikada.
Bu üçlü şu an aynen hani bu üçlü Bermuda şeytan üçgeni gibi.
Quaresma da formda.
Diğer tarafta Sivasspor'da ise hani şu an lig bitse de gitsek havası var. Özellikle Rıza Çalımbay her gün ilginç ilginç açıklamalar yapıyor. <laughs> Futbolcular kafa olarak dağılmış durumda.
Takım bir de şampiyonluğu oynarken bunu yapması gerçekten akıl alacak iş değil.
Aynen. Bir de iki önemli eksik var. Caner Osman Paşa ile Fatih Aksoy yok. Ben Kasımpaşa tarafındayım. Senin yorumun ne olur? Kasımpaşa en kötü yenilmez bence.
Hı hı.
Ve galibiyete yakın taraf Sivasspor. Bir ara şampiyonluk şansı bile vardı neredeyse ama Rıza Çalımbay buna hiç inanmadığını gösterdi maalesef.
Hı hı. Aynen.
Sen ne söylersin?
Öncelikle Sivasspor taraftarlarından özür dilemiyorum da bir şey diyeceğim, yani özür diyecektim de demiyorum. Yani yanlış anlamasınlar diyeceğim. Sivasspor'la ilgili biraz açıklamalar yapacağım. Şimdi Sivasspor için bir yorum yapmaya bence gerek yok. Neden yok? Şimdi zaten Rıza Çalımbay bir kere gerek olmadığını söylüyor resmen.
Tabii.
Ligler oynanmasın, oyuncularım transfer olacak diyor. Takım şampiyonluğu oynarken işte garip garip açıklamalar, oyuncuların vurdum duymaz hareketleri, Mert Hakan'ın geçen hafta çektiği penaltıdaki hareketi, maç içindeki hareketi zaten her şeyi ortaya koyuyor.
Aynen.
Sivasspor taraftarı da zaten bundan çok yakınıyor. Ya onlar da durumun farkındalar. Bizi de yanlış anlamasınlar zaten. Objektif bir şekilde yorum yapıyoruz. Ben Kasımpaşa'nın en kötü bir puan alacağını düşünüyorum. Ayrıca da çok gollü bir maç olur diyorum. Endongala Mami Baba'yı tutması çok zor Sivasspor'un.
Bir de ben şunu anlamıyorum. Bir de Sivasspor yönetimi Rıza Çalımbay ile yeni sözleşme için görüşecekmiş. Bence bu kadar olaydan sonra kesinlikle yenilenmemeli.
Ya kesinlikle yolların ayrılması lazım. Daha vizyoner bir hocanın getirilmesi lazım bu takımın başına.
Ben de öyle düşünüyorum. Aynen öyle Sivas.
Rıza Çalımbay'ı da bundan sonra hangi kulüp alırsa başını yakar. Ben açık ve net söyleyeyim.
Yani Sivasspor bu ligin en rahat takımlarından biri maddi anlamda çalışma anlamında ve hani scout ekibi de çok iyi çalışan bir ekip. Hep iyi oyuncular getirdi biliyorsun. Hani Rıza Çalımbay bence Sivasspor gibi bir kulübü zor bulur.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Anadolu takımları içinde çok az iyi yönetilen takım var.
Kesinlikle.
Ben de Kasımpaşa tarafındayım. Haftanın maçına geçelim. Galatasaray-Trabzonspor mücadelesi pazar akşamı.
Hı hı.
Çok önemli bir mücadele. Galatasaray geçen hafta Başakşehir maçında oynadığı iyi futbolla hepimizi yanılttı net bir şekilde.
Hı hı.
Trabzonspor'da ise son iki haftada kaybedilen 4 puanın verdiği bir moral bozukluğu var ama çok kritik bir mücadele. Galatasaray'da önemli eksikler var. Muslera yok, Adem yok. Marcao dönebilecek diyorlar ama dün Doğan Haber Ajansı'nın bir haberi vardı.
Bakalım nasıl olacak.
Orada hani söylendi.
Emin'i ben 11'de bekliyorum yine. Hı hı.
Luyindama zaten yok.
O yok zaten, sezon kapattı.
Andone zaten gitti malum. Sezonu kapattı. Trabzonspor'da Joao Pereira ve Hoseyni yok ki.
Hı hı.
Pereira bu tür maçların oyuncusu biliyorsun.
Aynen.
Büyük maçların oyuncusu. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum ve Fatih Terim'in attığı bir Instagram hesabından bir laf, hani bir söz vardı biliyorsun.
Operasyon dedi, onu diyorsun.
Aynen, hani adaletli bir şekilde zorlu başlayan sezonu adalet arayarak bitireceğiz gibisinden.
Operasyon ve adalet falan geçti diye bir açıklaması vardı.
Aynen, Ahmet Ağaoğlu'nun 15 gün ceza almasıyla alakalı ki o da zaten çok komik bir durum.
Aynen.
15 gün ceza vereceklerini hiç vermeseler de daha iyi.
Hı hı.
Bu ülkede Murat Sancak 450 gün, Süleyman Hurma 225 gün ceza aldı.
Aynen.
Çünkü bu iki başkan adam öldürdü herhalde. Ama Ahmet Ağaoğlu sahaya daldı, adam kovaladı.
Aynen. Küfürler etti.
15 gün aynen öyle.
Görüntüleri var zaten.
Bakanlara falan bile küfür etti, ülkenin bürokratlarına 15 gün ceza yedi.
Aynen.
Hiç ceza vermeseler de daha iyiydi.
Kesinlikle.
Senin yorumun ne olur? Ben Galatasaray'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum.
Ya ben federasyon almış olduğu kararı kınıyorum bu şekilde.
Sen ne söylersin? Aynen öyle.
Biz her zaman objektifiz. Fenerbahçe'de biri olur, Trabzon'da olur, Galatasaray'da, Başakşehir, Beşiktaş'ta, Malatya'da olur. Hepsinde bu durumlar olduğu zaman da biz ne gerekiyorsa onun yapılmasını hep söylüyoruz. Burada da mesela Süleyman Hurma bu sezon Karagümrük maçından sonra sahaya girip 225 gün ceza aldı.
225 gün. Adam öldürdü çünkü Süleyman Hurma herhalde.
Ve Süleyman Hurma da hakemle konuşmak için gitti.
Aynen.
Baktığın zaman da hani böyle bir saldırı, bir kavga durumu yoktu. Ama Ahmet Ağaoğlu'nda hem saldırı, kavga, hem küfürleşme her şey vardı. O yüzden bu karar gerçekten gülünecek bir karar.
Mustafa Cengiz televizyondan bir açıklama yaptı. 150 gün ceza yedi mesela.
Aynen. Onun dışında Aziz Yıldırım da yıllarca o kadar cezalar aldı fazla fazla açıklama yapmasıyla.
Hadi Aziz Yıldırım'ın ceza almasını normal karşılıyorum. Mesela İbrahim Hacı Osmanoğlu da alıyordu.
Hı hı.
Çünkü hep hani şiddeti körükleyen açıklama ama Mustafa Cengiz ki geldiğinden beri biliyorsun adam zaten Galatasaray'ın içindeki dinozorlar yüzünden hasta oldu zaten.
Aynen.
Kendi kendine yaktılar adamı.
Kesinlikle. Aynen. Onun dışında maça gelecek olursam da ben Galatasaray'ı ön planda görüyorum. Fatih Terim de şunu söyledi. Galatasaray'da umutlar asla bitmez dedi.
Aynen.
Galatasaray zaten ben şöyle bir şey düşünüyorum. Zaten Başakşehir'in ben mesela takılacağını düşünüyorum. Atıyorum berabere kaldı veya yenildi. Hadi berabere kaldı diyelim 61 puan. Galatasaray kazanırsa 55 puan yapar. Trabzonspor'la 3 puan, Başakşehir'le 6 puan kalır. Belki zor ama sonuçta sezon sonuna kadar Galatasaray bu yarışın içinde kalmak isteyecektir.
Aynen.
Ben en kötü kaybetmeyeceğini, galibiyete de %60'a %40 Galatasaray'ın ön planda olduğunu düşünüyorum.
Bir de ben şöyle düşünüyorum. Galatasaray bence Trabzonspor'un şampiyon olmasını istemeyecektir.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ben öyle. Tamam, geçen hafta Başakşehir maçında çok iyi oynadı Galatasaray ama Başakşehir'in şampiyon olmasını tercih ederler.
Hı hı. Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Bir de Galatasaray'ın zaten biliyorsun Şampiyonlar Ligi hedefi var. O yüzden kesinlikle kazanması lazım.
Aynen. Trabzonspor ceza alırsa eğer üçüncü olan gidecek.
Aynen.
Öneleme oynayacak en azından. Ve önelemede geçtiğimiz yıllar oranla daha zayıf rakipler gelme ihtimali de daha yüksek. Galatasaray bunu kullanmak isteyecektir sonuna kadar.
Avantajı aynen.
Konyaspor Rizespor maçına geçelim. Açıkçası haftanın Yeni Malatya Gençlerbirliği maçıyla beraber küme düşme hattını en yakından ilgilendiren iki maçtan biri.
Ateş hattının en önemli maçından. Hı hı.
Konyaspor çok kötü durumda ve kalan 5 maçında felaket zor bir fikstürü var.
Hı hı. Aynen.
Trabzonspor'la Başakşehir'le ve Alanya ile maçı var.
Alanya'yla.
Hadi Alanya maçı son maç. Alanya belki kupa finalini düşünerek hani o maçta pek şey yapmayabilir, belki komple yedek çıkabilir ama hani <coughs> Konyaspor eğer bu maçı alamazsa bence %100 küme düştü.
Hı hı.
Bir puan da kurtarmaz bu maçtan. Nasıl bir maç bekliyorsun? Ben Rizespor'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Konyaspor bana hiç güven vermiyor.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Yine ben seninle aynı düşüncedeyim. Bu hafta Süper Lig'de hep aynı düşüncede olduk. Yani hiç ayrıldığımız maç olmadı.
Ya Konyaspor, şöyle söyleyeyim sana, TFF 1. Lig'de Konyaspor'dan çok daha kaliteli ayaklara ve üretken oyunculara sahip takımlar var.
İyi takım. Adana Demirspor kesinlikle. Adana Demirspor, Erzurumspor. Bu iki takım zaten otomatikman Konya'nın önünde.
Kadro olarak aynen.
Aynen. O maça gelecek olursam da ben buradan bize sezon başında yorum yazan Konyaspor taraftarının ismini hatırlamıyorum. Belki izliyorsa o zaten kendisini hatırlayacaktır. Ona bir soru sormak istiyorum. Aykut Kocaman'ın takıma yapmış olduğu tahribattan memnun mu? Biz konuştuğumuz zaman ilk hafta bize şunu söylüyordu Konyaspor taraftarı. Siz işte Aykut Kocaman'a sürekli laf atıyorsunuz ama bu takımın bu ligin en az şut attıran, en az pozisyon veren takımı demişti. Ben demiştim ki Konyaspor o zaman her hafta berabere kalsın.
Aynen. Tabii.
Bir puan alsın. Bakalım sonunda ne oluyor dedim ki Konyaspor şu anda ligin bitmesine 5 hafta kaldı. Neredeyse o puanı bile alamayacak durumda. Ya bu kadar açık ve net belli olurken takım taraftarlarının bunu koruması gerçekten gülünç durumda. Şu anda takım işte o yüzden bu durumda.
Zaten Konyaspor'un bu duruma düşmesinde Aykut Kocaman en büyük sebeplerden biri.
İşte ama taraftar da
Transfer de yaptırmadı yönetime. Saçma sapan oyuncular geldi hani gelen oyuncularda. Konyaspor'da bana göre Faruk Mia, Sukubic ve Shengelia dışında futbolcu demeye bin şahit oyuncular var. Bilmiyorum sen ne söylersin?
aynen onları bile kesti zaten biliyorsun Aykut Kocaman oynatmıyordu.
Mia'yı falan oynatmıyordu.
Şengele'yi de oynatmıyordu aynen.
Shengelia'yı de. Bir Sukubic sürekli oynuyordu.
O yüzden hani Konyaspor'un bu durumda olmasının nedeni Aykut Kocaman, ikinci nedeni taraftar. Niye taraftar diyorum?
Aynen.
Taraftar sürekli kötü gidişatı görmüyordu. Objektif bakamıyorlar. Fanatik olarak bakıyorlar. Bizim takım iyi diyorlar. Kardeşim sizin takım iyi değil.
Değil.
Bak biz Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe sezon başından beri söyledik. Her takım için söylüyoruz. Çünkü objektifiz. Şu anda Konyaspor taraftarı da bunu gördü. Ben bu maçta Rizespor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ayrıca ben Konyaspor'un da düşeceğini düşünüyorum. Bence Konyaspor kurtaramayacak.
Konyaspor bu maçı alamazsa %100 küme düştü. Kalan
Ya ben alsa da yine zor görüyorum. Ya Konyaspor'un üst tarafa baktığım zaman da hem Yeni Malatyaspor'dan, hem Rize'den, hem Gençler Birliği'nden, hem Denizli'den kadrosu alt seviyede. Kayserispor'la da eşdeğerde diyebiliriz.
Son olarak da pazartesi akşamı oynanacak Kayserispor Beşiktaş maçını konuşacağız.
Hı hı.
Kayserispor'da çok önemli bir eksiklik var. Mensah yok.
Aynen.
Bu maçta onu felaket arayacaklarını düşünüyorum. Beşiktaş'ta da Tyler Boyd yok ama olsa ne olur olmasa ne olur.
Zaten oynamıyor. Hep sonradan giriyor oyuna.
Aynen öyle. Bir de Yasir de yok Kayserispor'da. Fenerbahçe'den bildiğimiz sol bek.
Hı hı.
Ben Burak Yılmaz faktörüyle Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Burak oynadığı zaman Beşiktaş farklı oluyor. Burak varken gündüz gibi, Burak yokken gece gibi bir futbolu var Beşiktaş'ın.
Aynen. Ayrıca Diaby ile Lens'i de şey yaptı, devreye soktu.
Aynen iyi oynatıyor bir de Burak ikisine. Bir de Anadolu maçlarında özellikle Burak Yılmaz hani Anadolu takımlarına karşı çok büyük ağırlık yaratıyor sahanın içinde.
Ben Beşiktaş kazanacak diyorum. Hatta ben Beşiktaş'ın kalan 5 maçında 5'te 5 yapacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sana öyle söyleyeyim. Antalya'ya yenilmeseydi Beşiktaş üçüncülük şansı çok çok yüksekti.
Hı hı.
Senin yorumun ne olur?
Kesinlikle o maçı kaybetmeseydi üçüncülük hatta dördüncülük şey pardon üçüncülük şansı çok fazla yüksekti. Dördü bırak üçüncü olabilirdi.
Aynen.
Zaten şu anda puan farkını biliyorsun. 3 puanlık bir fark var. Eğer o maçı kazansaydı zaten otomatikman 53 aynı puanda olacaktı.
Bir de Sergen Yalçın geldiğinden beri müthiş futbol oynuyor. Antalya maçını kaybetti ama o maçta da çok iyi oynadı.
Aynen.
Kötü oynamadı.
Zaten söyledik. Sergen Yalçın çok iyi bir hoca. Sadece elindeki malzeme kısıtlı.
Bir de istikrar problemi var.
Evet, ben Beşiktaş'ın ki zaten şöyle Sergen Yalçın Beşiktaş'ta istikrarlı olacak. Orada Anadolu kulüplerinde olduğu için öyleydi. Şimdi İstanbul'da, sevdiği kulüpte, doğduğu kulüpte neredeyse. O yüzden burada istikrarlı olacak.
Bir de yönetim önümüzdeki sene eğer Sergen Yalçın'ın eline fena bir kadro kurmazsa Beşiktaş çok iyi işler yapabilir.
Hı hı. Aynen. Onun dışında maça gelecek olursam da ben gollü bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü Kayserispor'un kazanması lazım. Beşiktaş'ın da kazanması lazım. Zaten Beşiktaş Sergen Yalçın geldiğinden beri açık futbol oynuyor. Gollü bir maç izleriz diyorum ve gole doyarız diyorum.
Kayseri de gol atabilir bence.
Atar.
Henrique faktöründen dolayı.
Aynen. Henrique ve Kayserispor'un zaten küme düşme korkusunun olması, tehlikesinin hala devam etmesi otomatikman Kayserispor'u zaten ileriye atacaktır.
Tabii.
O yüzden gollü bir maç olacağını düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum ve Beşiktaş'ı önde görüyorum.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum sana. Tüm maçları değerlendirdik.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Son olarak izleyicilerimize, taraftarların mesajı ne olacak?
İnşallah güzel bir hafta olur diyoruz. Kazasız, belasız, hakem hatalarının olmadığı bir hafta olur.
İnşallah.
Öncelikle bütün takımlara başarılar diliyorum. Onun dışında kanalımıza abone olan herkesten beğeni ve yorum bekliyoruz. Abone olmayan herkesten de abonelik, ardından beğeni ve yorum kesinlikle bekliyoruz. Kendi görüşlerini bekliyoruz. Ayrıca kanalımıza katıl butonumuz aktif oldu. Katıl butonumuza da tüm izleyicilerimizden destek bekliyoruz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. Sağ ol.
Trivela Spor'da bugünkü yayınımızda Süper Lig'in 30. haftasında oynanacak karşılaşmaların öncesini değerlendirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, hoşça kalın.
Hoşça kalın. İyi günler.